Hepinize selamlar. Bugün on sekiz Mart Şehitlere Saygı sürüyüşü için toplandık.
Bırakabiliriz motorları. Biraz bekleyeceğiz çünkü. Ne yapacağız burada? Efendim? Burada ne yapacağız? Burada bekleyeceğiz biraz. Daha gelecekler var. Ee, on bir on bir buçuk gibi hareket edeceğiz zaten.
Gel gel, buradan böyle dönerek gelecek zaten. Baba gel bak şimdi gel.
Savaş abi, düğmeye basmayı unutma abi.
Yok, telefondan basacağım.
Evet tamam. El salla abi.
Dur. Bak, Zeo yollarda. Sesim geliyordur oraya şimdi.
Evet arkadaşlar, hareketimiz başladı sonunda. Umarız ki kazasız belasız turumuzu bitirebiliriz. Tahminimce beş yüz artı motor var. Hiç bilmiyorum ne kadardır değil, ne kadar değildir. Ama çok kalabalığız. Savaş abimiz kamerada. Kendisiyle tanıştık burada. İstanbul'a davet etti beni. Birazdan yola çıkınca umarım ki bir an önce tur düzeni alınır. Tur düzeni alınmazsa birazcık zor biter bu yol. Şu makineye bakın ya. Abi Allah aşkına bu ne ya? Nasıl bir şeysin sen ya? Evet, bir N K, iki N K, üçüncü N K biziz. <laughs> Abi çok eğlenceli. Şimdi bak korna akımı başlatacağım.
<laughs> İşte dördüncü vites kırkla seyir halinde. Aa, sürüye bak be. Felaket derecede kalabalık. Yani geçen seneden daha az olduğunu düşünüyordum ama muhtemelen fikrim değişecek. Geçen seneden daha kalabalık bile olabiliriz. Durup durup gülesim geliyor ya. <laughs> Çok iyi. Çok sıkışık gidiyoruz ama bu çok tehlikeli durumda. Aa, her taraftan deli deli egzoz sesleri geliyor. Mükemmel. Geçen sene bu sürüşü Mondial Extreme'le yapmıştık. Bu sene buna nasipmiş. Seneye bakalım neyle yaparız. Telif hakları sebebiyle buraya bir müzik koyamıyorum. Ama burada böyle işte güzel <laughs> müzikler varmış gibi düşünün. Daha çok milliyetçi müzikler. Kameranın sol tarafında Afrika, önümüzde Dominar, yanında Transalp. Bizim yanımızda Honda N C. Arkamızda Cappuccino, onun yanında N C. İşte her türlü C C'den, her markadan, marka ayırmaksızın insanların buluştuğu burada tek bir değer var. O da vatan sevgisinin ön plana çıkarttığı bir değer. Bunu destekleyen sebeplerden de bu insanların ortak paydada buluşturan kısım motosiklet tutkusu. Umarım ki sağlığım boyunca, sağlığım, gücüm yettiği müddetçe motosiklet sürerim. Sürekli gaz açarım. Bir kaza oldu burada. Abi kaskı çıkart da gel. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Ufak bir talihsizlik. Nazar çıktı diyelim. Savaş abi önden yardırıyor gidiyor. Savaş abiyle korteji toplanmasını bekliyorken tanıştık. İşte ne yapıyorsun, ne ediyorsun derken işte YouTube'dan konu açıldı. Dedim ben YouTube yapıyorum. Dedi, kimsin sen dedi. Dedim Zeo Yollarda. Aa dedi ben seni biliyorum. Dedi gördüm. <laughs> Aa dedim nasıl gördün ya? İstanbul'da yaşıyor kendisi. Güzel. Samimi bir abi. Dedi, biliyorum ben seni. Hemen takipleştik kendisiyle. Güzel muhabbeti hoş. Abi sevgiler. Şurada kenara geçelim. Motorları alayım. Çeşit çeşit motosikleti, çeşit çeşit zevklerin buluştuğu nokta bu. İnsanları buluşturan, değişik şekillerde olanların. Şunlara bak.
Arkadaşlar, bütün törenlerimizde yaptığımız ve bugün de unutmayalım, bugün de yapacağımız bizim hepimizin ilkokuldan beri devamlı okuduğumuz andımızı hep beraber burada gür sesle okuyalım mı? Evet, herkesten gür sesle iştirak etmesini istiyorum.
Türk'üm! Doğruyum! Doğruyum!
Çalışkanım!
Çalışkanım!
İlkem!
İlkem!
Küçüklerimi korumak!
Küçüklerimi korumak!
Büyüklerimi saymak!
Büyüklerimi saymak!
Yurdumu!
Yurdumu!
Milletimi!
Milletimi!
Özümden çok sevmektir!
Özümden çok sevmektir!
Ülküm!
Ülküm!
İleri!
İleri!
Yükselmektir!
Yükselmektir!
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda!
Açtığın yolda!
Gösterdiğin hedefe!
Gösterdiğin hedefe!
Hiç durmadan yürüyeceğime!
Hiç durmadan yürüyeceğime!
Ant içerim!
Ant içerim!
Varlığım!
Varlığım!
Türk varlığına!
Türk varlığına!
Armağan olsun!
Armağan olsun!
Ne mutlu!
Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!